Evet, sıfırdan teknik resim eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimin başlangıcında hatırlarsanız çizgi çeşitlerimizden bahsetmiştik arkadaşlar ve sonrasında e, size böyle resimleri gördüğünüzde yardımcı olacak ufak tefek ayrıntı, işte dış bükey radyus, iç bükey radyus vesaire şeklinde bununla alakalı basit çizimler yapmıştık. Ama bu çizimleri e, şu anlık devam ettirmeyi düşünmüyorum. Çünkü benim amacım burada sizlere iş öğretmek ve kanalımızda ücretsiz olarak da birçok çizim mevcut. Hem iki boyutta hem üç boyutta. Oralardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi e, kesit görünümler ya da kesit görünüşler konusuna bu eğitim videomda giriş yapacağım. Bu e, kesit görünüşlerle alakalı dikkat etmemiz gereken kurallar nelerdir? E, işin detayıyla ilgili konuşmuş olacağız. E, şunu diyebilirsiniz, hocam neden görünüşler konusundan başlamadınız e, şeklinde bir soru yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Aslında kesit görünüşler görünüşlerin bir alt konusudur. Ama e, benim de ona göre planlarım var. Mesela görünüşler konusunu anlatırken AutoCAD'i de kullanacağım. Çünkü biz artık SolidWorks'te az çok e, görünüş çıkartmayı biliyoruz. Otomatik yapıyor çünkü program bunu komutlarla. Ancak e, ben e, şeyde AutoCAD'de e, birebir parçaya sadece perspektiften bakarak parçanın görünüşlerini veya kesit görünümlerini biz kendimiz oluşturacağız. Şimdi hiç düşündük mü peki? Kesit görünüş derken hocam neyi ifade ediyoruz? Kesit görünüşler bizim nerede işimize yarayacak? Arkadaşlar aslında tabii şu sağ tarafta gördüğünüz kısmı mesela bir kesit alma işlemi yapılmış burada. Ee, aslında kesit alma işlemi parça içindeki detayları bize gösterir arkadaşlar. Normalde ben örnek veriyorum bu görünüşe baktığımda buradaki delik eksenleri kesik kesik çizgilerle gösterilir iken buradaki görünmeyen kısımları görünür hale getirmek için aslında yaptığımız işleme kesit alma işlemi diyoruz. Ve bu amaçla elde edilen görünüşlere de kesit görünüş diyoruz arkadaşlar. Tabi sadece bu resme bağlı kalmayacağız. Örnek veriyorum burada bir tam kesit alınmış. Biz tüm kesit çeşitlerini sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Teknik resimde kullanılan kesit e, türleri örnek veriyorum. Tam kesit, yarım kesit, kademeli kesit, döndürülmüş kesit, yerinde döndürülmüş kesit. Bir de görünüşlerle alakalı detaylarımız var. Örnek veriyorum yardımcı görünüş gibi, kopuk görünüm vesaire şeklinde. Bunların hepsini uygulamalı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Tabi bunlar içerisinde yine ölçülendirme de ayrı bir konu biliyorsunuz. Bunlardan da bahsetmiş olacağım. Şimdi kesit çeşitlerine göçmeden, geçmeden önce görüyorsunuz mesela burada da bir tam kesit alınmış ve dikkat ederseniz şu orta kısım taranmamış arkadaşlar. Kesit aldığımızda bıçağın değmediği yerler taranmaz veya testerenin. Aynı zamanda şöyle de yorumlayabiliriz. Delik, kanal ve benzeri oyuklar kesit görünümlerde taranmaz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu arada farklı kaynaklarla da e, ilerleyeceğim. Tek bir kaynak kullanmayacağım e, derslerimde. Mesela bu parçayı tam ortadan bölüyorum şuradan, tamam mı? Arada bir testere ya da bıçak olduğunu varsayabilirim. Bununla birlikte bölüyorum. bir ve iki nolu parçalarımız var. Şu aradan geçen düzlemimiz kesme düzlemidir arkadaşlar. Normal şartlarda böyle bir düzlem yoktur. Sadece kesit alınma mantığını anlatabilmek adına hayali bir düzlem gibi e, düşünebiliriz. Sonra tam ortadan kesip şu bir numaralı parçayı çöpe atıyorum ve diğerine tam karşıdan bakıyorum. Aslında bu kesit türü e, tam kesittir. Tamam mı? Sonra kesit düzleminden bahsettik. Sonrasında baktığımız zaman arkadaşlar biz e, mutlaka mutlaka bakın şu taralı kısımları görüyorsunuz değil mi? Hangisi burada kesit görünüm? Şu. Bu kesit görünümü gösterebilmek için mutlaka hangi görünüş üzerinde kesit aldıysam kesit çizgileriyle bunu göstermem gerekiyor. Genelde yatayda kestiysem A A kesiti diye ben bunu ifade eder iken dikeyde kestiğim zamanda da B B kesiti diye ifade ederim. Hocam A A, B B, C C, D D bunlar neye göre ifade ediliyor? Arkadaşlar bir teknik resim üzerinde kaç tane kesme işlemi varsa A'dan başlayıp ona göre hepsini isimlendireceğim. Peki isimlendirirken neye dikkat edeceğim? Şu orta kısımda şurada kullanılan yataydaki çizgi veya buradan da gösterebilirim. Şu çizginin kalınlığı X ise buradaki çizgi kalınlığı en az iki X olmalıdır. Yani kesitin yönünü gösterirken bakın şu ortadan geçen ve şuradaki dairenin dışında kalan çizgiler daha kalın olmalıdır. Bu birinci husus. Alttaki okumuz da esasında kesitin yönünü gösterir. Hatta SolidWorks'te bunu göreceğiz. Yönü değiştir diyeceğiz. Diğer taraftan kesit alacak vesaire gibi. Yani kesit düzlem oku bu aynı zamanda ve ok bağlama çizgisi şeklinde de detayını ifade edebiliriz arkadaşlar. Mevcut kesit almayla ilgili bilmemiz gereken temel kurallarımız var. Kısaca isterseniz bunları bir toparlayalım. Kesit düzleminin parça ile temas ettiği yüzeyler sürekli ince çizgi ile taranır. Bakın şu dışta kalan kısımlar arkadaşlar, programda da bunu yapacağız. Ee, dış hattı vurgula dediğimizde daha kalın bir şekilde gösterilebilir. Ama buraya attığımız tarama çizgileri sürekli ince çizgi ile taranmalıdır. Yani çizgi tipimiz sürekli ince çizgi.
Çizgiler kırk beş derece ve aralarında iki ya da üç milimetre boşluk bırakılacak şekilde eşit aralıklı olarak dağıtılır. Yani bu çizgiyle bu çizgi eksen arası mesafe kırk beş derece ve şu aradaki mesafemizde arkadaşlar iki ya da üç milimetre olarak alınmalıdır. Tabii ki biz teknik resimde elle kesit alıyorsak aslında bu çok daha önemli. Programda yapıyorsak bu işlemi zaten mevcut. Bu arada şurada da göstermiş bakın iki ya da üç milimetre. Ee, mevcut programda yapıyorsak bunu zaten otomatik e, verecektir arkadaşlar. Ee, bu arada kesit çizgileri burada sağa doğru taranmış, burada sola doğru taranmış. Problem yok, olabilir. Ama dediğim gibi sürekli ince çizgiler kullanılmalıdır ve kırk beş derece açı olmalıdır. Özel durumlarda tarama çizgilerinin açısı parçanın kenarlarına ve eksenine göre kırk beş derece olmalıdır. Bir daha cümlemi tekrarlıyorum. Özel durumlarda mesela şu parça tam bir geometrik şekil değil, e, gördüğünüz gibi. Tarama çizgilerinin açısı parçanın kenarlarına ve eksenine göre kırk beş derece olmalıdır. Mesela bir eliptik profil görüyorum. Aynı zamanda e, başka bir profil görüyorum. Ve dikkat ederseniz şöyle içte de bir detay görüyorum. Burada bir kesme işlemi yapıldığı çok bariz belli. Neden taranmıyor? Çünkü teknik resmin kuralıdır arkadaşlar. Delikler, kanallar, oyuklar kesit görünümde taranmaz. Eğer bir istisna vesaire söz konusu ise bundan da zaten bahsediyorum. Bakın söylediğim şeyi söylemiş. Kesit düzleminin değmediği ya da bıçağın veya e, ne diyelim artık orada hayali olarak neyle kesmek istiyorsak testere diyelim mesela. Değmediği yüzeyler ya da boşluklar taranmamalıdır. Önemli bir detay. Bir diğer maddemiz kesit alınan yüzeyin büyüklüğüne göre tarama aralıkları değişebilir. Küçük yüzeylerde bir milimetreye kadar, büyük yüzeylerde ise üç milimetreden daha büyük alınmalıdır. Burada şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Hangi geometri üzerinde kesit aldığımız önemli. Veya görünüş üzerinde kesit aldıktan sonra karşımıza nasıl bir geometri çıktığı önemli. Bakın birinci geometri, ikinci geometri ve üçüncü geometri. Bunlar arasındaki en büyük fark nedir? Boyut farkıdır. Doğru mu? Birden üçe doğru hepsi büyüyor. Dolayısıyla tabii her birine tarama çizgilerini atacağız kırk beş dereceyle ama tarama çizgileri arasındaki mesafeler ne yapacaktır? Değişecektir. Geometri büyüdükçe bunlar da büyüyecektir arkadaşlar. Hani biz aslında bazen e, teknik resim çıkartırken şöyle bir yanılgıya düşüyoruz. Ne yapıyoruz mesela? Örneğin böyle bir kesit işlemi aldık. İki defa tıklıyoruz üzerine SolidWorks teknik resim modülünde. Tarama çizgilerini sıklaştırıyoruz. Yani bu belki tamam teknik resim yararken işimizi kolaylaştırır ama aslında teknik resim kurallarına göre çok da doğru bir şey yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Evet, beşinci maddemiz tarama neticesinde iki farklı yüzeymiş gibi görünen parçalarda yüzeyler aynı büyüklükte ve aynı açıda taranmalıdır.
Ee, şöyle iki farklı, yani görünüm olarak baktığımızda iki farklı yüzey gibi görünen parçalar e, açı olarak aynı açıda taranmalıdır. İki komşu parça taranırken farklı yönlerde taranmalıdır. Bakın ana parçamız var ve komşu parçamız var ve hangi parçanın hangisi olduğu da bariz belli. Görüyor musun? Bak burada tarama çizgileri bu şekilde iken burada tam tersine olacak şekilde taranmış. Yani teknik resme böyle bir şekil aktardığımda tarama çizgilerinin yönünü de değiştirmemiz gerekiyor. Tabii başka bir detay ise şu arkadaşlar. yedinci pardon bu arada bu sekizinci madde, yediye bakalım. Birbirine monte edilmiş farklı sayıda parçaların kesitleri çizilirken parçaların tarama açıları ve taramalar arasındaki mesafeler parça büyüklüğüne göre farklı çizilmelidir. Bundan bahsettik zaten. Geçtim. Çok büyük yüzeyler taranırken zamandan kazanmak ve kesit yüzeylerin göze hoş görünmesi için sadece yüzeyi sınırlayan ana çizgilerin sadece çevresi taranabilir. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şu sekizinci madde bir dursun. yedinci maddeye bir daha dönüyorum. Ezbere iş yapmış olmayalım. Birbirine monte edilmiş farklı sayıda parçaların kesitleri çizilirken parçaların tarama açıları ve taramalar arasındaki mesafeleri parça büyüklüğüne göre tamam. Bakın şu yedinci madde şunu ifade ediyor. Şekil iki nokta elli sekiz ne diyor biliyor musun? Sen eğer montaj resmi oluşturacaksan, montajda tam kesit alacaksan, mesela bakın şu işaretlediğim kısımda bir parça var. Görüyor musunuz? Bariz belli. Burada da bir ana parçam var işaretlediğim kısımda. Ama dikkat ederseniz buradaki tarama çizgilerinin arasındaki mesafelerle buradaki birbirine eşit değil. İşte bunu söylüyor teknik resim kuralı. Yani sen montajda böyle bir kesit görünümü oluşturacaksan tarama çizgilerinin e, ne diyelim e, özellikle ikisi arasındaki tarama çizgileri arasındaki mesafeler e, birbirinden farklı olmalıdır. Tabi aynı zamanda mesela şu ile şunun da e, arasında yön farkı olduğunu görebiliyorum mesela. Burada tarama çizgileri sola iken burada sağa doğru taranmış. Şu sekizinci maddede bunu söylüyor. Diyor ki çok büyük yüzeyler taranırken zamandan kazanmak ve kesit yüzeylerin göze hoş gelmesi için sadece yüzeyi sınırlayan ana çizgilerin sadece çevresi taranabilir diyor. Yani e, şu orta taraf boş bırakılır diyor. Evet, zaman zaman kullandığımız bir özellik ama biz genelde böyle bir tam kesit alacaksak bu kısımların hepsini tararız arkadaşlar. İnce parçalarda taranacak yüzeyler küçük olduğundan tarama çizgileri görünmeyebilir. Bu gibi durumlarda tarama yerine yüzeyler karalanarak tarama yapılır. Ee, Mesela torna tezgahında çok ince işler yaparız arkadaşlar. Ee, küçük parçalarla çalışırız. Bunları teknik resme aktarıp tarama çizgisi eklediğimizde de tarama çizgileri görünmeyebilir. SolidWorks'te yine göreceğiz teknik resim modülünde. Biz tarama çizgisi yerine orayı boyayabiliyoruz farklı renklerde. Tabi genelde siyah olarak boyuyoruz. İşte bunu ne zaman yapıyoruz? İnce parçalarda. Taranacak yüzeyler çok küçük olduğunda bu işlemi e, yapabiliyoruz. Eğer çok ince parçaların montaj resimleri çizilecekse parçaları ayırt edebilmek için aralarında en az sıfır nokta beş milimetre boşluk bırakılarak çizilmelidir. Yani çok küçük parçalarla uğraşmak istiyor isek bu boşluk verilmelidir. Taranacak kısımlar üzerinde yazı, ölçü okları ve ölçü yazıları varsa belli olmalar üzerine taranmamalıdır. Yani teknik resimde ölçülendirme yaparken arkadaşlar mesela buradaki kesme işlemi daireselmiş. Nereden anlıyorum biliyor musun? Önünde çap var çünkü ölçünün. Ee, ancak tarama çizgilerinin olduğu yere dikkat ederseniz bu ölçü koymuş. Bunun üzeri diyor ki taranıp burası şu şekilde kaybolmamalıdır. Ama biz genelde ne yaparız biliyor musunuz? Olması gereken de bence budur. Bu ölçüyü bu şekilde değil de şuradan ver ya. Çok zor bir şey değil yani. Şöyle ver bu ölçüyü. Görüyor musun? Çap on beşi gel buraya yaz. Olması gereken budur bence. Tabii çok karmaşık kısımlarda yani şöyle söyleyelim. Çok karmaşık parçalarda ölçünün burada olduğu zamanlarda olur. Olursa ne yapacağız? Üzerini taramayacağız arkadaşlar. Kesit düzleminin konumu açıkça anlaşılıyor ise kesit düzlemi gösterilmemelidir. Cümlemi tekrarlıyorum. Konum açıkça anlaşılıyorsa kesit alacağımız yer düzlem gösterilmemelidir. Bu da nerede karşınıza çıkar? Tek görünüşte ifade edeceğimiz parçalar vardır. Basit bir saç parçası mesela, tamam mı? iki milimetre kalınlığında tek görünüşte bunu ifade edebiliriz. Doğru mu? İşte bu kısımda tam kesit aldığımızda kesit düzlemi gösterilmez. Kesit düzleminden kastımız, evet, şu şekilde bir eksen gösterilmiş ama örneğin nerede kesit alınacaksa e, mesela şöyle diyelim işte parça üzerinde. Örneğin şuradan oklarla gösteriyoruz ya kesitin yönünü belirt- belirtmek için. Ben bu aşamada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki maddeyi birazcık revize edeceğim ben. Gösterilmez demeyelim de gösterilme ihtiyacı yoktur diyelim ama e, biz bunu tek parça üzerinde kesit alacaksak e, belirtiyoruz tabii ki. Veya zaten tek görünüş olduğu için kesit alınacak bir durum söz konusu değildir diyoruz genelde. Tabii bu şekilde delikler, kanallar, detaylar yoksa, varsa mecbur alacağız göstermek için.
Kesit alınan parçanın arka kısmında kalan ve görülmeyen detaylar çizilmez. Eğer bir parça üzerinde kesit alındıysa normal şartlarda bizim görmediğimiz detaylar çizilmez. Ancak ilave bir görünüş çizerek bu detayın gösterilmesi gerekiyorsa arkada kalan kesik çizgiler gösterilebilir. Veya ne yapabiliriz arkadaşlar? Kesit alınan parçanın ön kısmında kalan ve kesilip atılan kısımda eğer anlatılacak bir detay varsa yeni bir görünüş çizmek yerine önde kalan kısımlar kesit görünüş üzerinde iki noktalı ince çizgi ile gösterilebilir. Yani bu anlatım aslında buraya tekabül ediyor. Görüyor musunuz? Tamam, ben kesit aldım hocam. Burada bir iç çapım var. Bunu gösterdim. İşte dışta silindirik bir kısmım var. Gösterdim. Şuradaki et kalınlığını gösterdim. Ama aynı zamanda şu kısımlar da var burada. Yani böyle detaylarımız da var. Bunları da tabii ki ya bu şekilde kesik çizgilerle göstereceğiz arkadaşlar. Ya da ne yapacağız? Bunlar üzerinde ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Kısmi kesit alabileceğiz. Aynı parça üzerinden kaç tane kesit düzlemi geçerse geçsin taramalar aynı yönde ve aynı açıda çizilir. Aralarındaki mesafeler de aynı ölçüde bırakılır. Yani birden fazla kesit aldığımız durumlarda tarama çizgilerinin yönü değişmez. Aralarındaki mesafe de yine aynı kalacaktır değerli arkadaşlarım. Şimdi aslında videoyu biraz uzak tuttuk. Dikkat ederseniz herhangi bir kesit görünüş çeşidinden bahsetmedim size. Tam kesit, yarım kesit vesaire vesaire arkadaşlar. Ee, kesit almanın mantığını anlatmaya çalıştım bu eğitim videomda. Neden kesit alıyoruz vesaire şeklinde. Ve bu arada aynı zamanda sadece normal parçanın teknik resmi çıkartılırken değil, detay ve yapım resmi hazırlanırken de uygun görünüş üzerinde e, kesit almak son derece önemli bir konudur. Şimdi ilerleyen videolarda da bunların detaylarına bakacağız. Kesit türleri neler? Mesela tam kesiti anlatacağız. Arkasından örneklerimizi yapacağız arkadaşlar. Faydalı olmasını diliyorum ve her zaman diyorum sağlıcakla kalın ama katılda kalın.